Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle şöyle kargo hazırlayacağız. Funda Hanım'a hazırlayacağız arkadaşlar. Funda Kapusuz Hanım'a. Şöyle pembe grapto istedi arkadaşlar. Şunu mu ben alayım. Kimisinin kellesini alacağım. Kimisini sökeceğiz arkadaşlar. Şöyle bakın, sizin diğer graptolarla arasındaki farkı bakar mısınız arkadaşlar? Bu tür farklı. Şimdi pembe graptoyu benim için saklar mısınız demişti. Bir de arkadaşlar Süper Boom. Süper Boom'u istemişti. Süper Boom'u. Onu da bir şöyle kaba koyayım. Kendisine Süper Boom'u arkadaşlar gönderiyorum. Sonrasında da sen bilirsin kargosu yapacağız arkadaşlar. Başka bir arkadaş için. Sonra arkadaşlar şunu sormuş. Fatma Hanım demiş, bu demiş Lola mı demiş. Arkadaşlar şimdi çok fazla bilemiyorum. Bilemememin sebebi çünkü böyle biliyorsunuz yaprakları Lola'ya benziyor. Ama işte çok küçük olduğunu inandığım bitkileri buralara ektiğim için arkadaşlar çok böyle minikken ekmiştim onu da. O yüzden şimdi şöyle bir pollux var arkadaşlar burada. Bakın şurada bir bitki var yine. Şimdi bir de benden şunu sormuş. Aslında sorduğu birçok var. Şimdi diğer camlarda var. Onları da alacağım ve hepsini birlikte göstereceğim ve kendisine sonra fiyatlarını söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar bazı ürünler bunu istemişti ama arkadaşlar bu şöyle onun yerine bunu koyuyorum. Çünkü arkadaşlar Pollux istemiş. Pollux da koptu. Bunu en iyisi buraya koyayım. Köklensin. Şöyle bitkilerim susuz kalmış arkadaşlar. Yani bayağı bir susuzlar. Şöyle. Şimdi Süperbum. Bu arkadaş Pollux. Ondan sonra pembe Grapto. Bir de diğer camlarda arkadaşlar Mendozalardan istedikleri var. Sonra da hediye bitkilerimizi koyacağız ve size o zaman çekeceğim. Arkadaşlar şimdi sizinle kargo hazırlayacağız. Sen bilirsin kargosu hazırlayacağız. Şöyle koydum birkaç tür. Kezban çelik ele hazırlayacağız. Yanlış telaffuz etmişim. Bir kere daha video hazırlamışım. Kendisine büyük ihtimalle çelik kol demişimdir. Çünkü çelik kol bir arkadaşım var. Şimdi arkadaşlar şöyle sevdacı istedi. Sonra dedi ki istedikleri arkadaşlar birkaç tane tür vardı. Sonra sen bilirsin kargosuna çevirebilir miyiz dedi Kezban Çelikel Hanım. Ondan sonra ben de dedim ki tabii ki de olur arkadaşlar. Şundan da istedi. Onun istediklerini ilk önce arkadaşlar halledeyim. Ondan sonra kendim koymaya başlayacağım. Videoyu birkaç kere kapatıp açmak zorunda kalabilirim. Çünkü ne istemişliği kaçırmak istemiyorum arkadaşlar. Niye böyle küçük geliyor ya? Arkadaşlar küçük geliyor. Şöyle. Dünyalar büyür bunlardan da olmuşken büyük olsun dedim ama şöyle. Bir de arkadaşlar bildiğim kadarıyla şimdi Instagram'a bakıyorum. Instagram'dan tekrar dönüyorum. Fred istedi diye biliyorum. Fred'in güzelliğine bakın. Nasıl kök tutmuş, nasıl komposta gömülmüştü arkadaşlar. Ama böyle böyle maalesef. Şimdi işaretledikleri vardı arkadaşlar. Ben onun işaretledik, ha, küba kekiği dedi. Küba kekiği dedi arkadaşlar. Şu saksıyı değiştireceğim. Bu saksıdan sizi kurtaracağım, merak etmeyin. Şöyle arkadaşlar köklü.
Küba keki istedi. Şimdi arkadaşlar gayet doğru koymuşum. Ama verigata buz çiçeği var mı? Koydum mu? Daha önce hiç bilmiyorum. Verigata buz çiçeği de koyayım kendilerine. Bundan sonrasını biliyorsunuz tam 20 çeşit bitki arkadaşlar koymaya çalışıyorum. Yani en kötü ihtimalle 20 çeşit. Şöyle. Şunları ben kaplara koysam çok daha iyi olacak ya. Şimdi pıtırcık da istemiş. Pıtırcık sökmedim, farkındayım. Pıtırcığa bir toprak doldurmam gerekiyor. Bugün bir tuhaf bir kargo hazırlıyorum ya. Arkadaşlar şurada müzik de çalıyor. İnşallah bu müzik videolarda telif hakkına sebep olabiliyor. Bakın şu şekilde bana geldiği zaman arkadaşlar bundan daha azdı. Şöyle koyalım. Bundan daha azdı ve çok güzel tuttu. Tutacağından eminim. Bunu ben düzeltirim. Şu arkadaşı söktüm. Geri kalanını dedi siz kendiniz dedi kendi kafanıza göre koyun dedi. Şimdi arkadaşlar bir tane şöyle mendoza sökelim. Mendoza diyorum ona da. Neydi bu? Sedum clavatum'du arkadaşlar. Sedum clavatum sökelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir arkadaş var. Ondan sökelim. Arkadaşlar şöyle verigata kalanço.
Yok, koyamadım. Ve şimdi arkadaşlar Kezban Hanım'a şöyle video kapanmış. Koyduğum sukulentleri hem sayacağız hem bakacağız. Şöyle bitkilerden koydum. Kaç tane koydum? Bakın Bangkoklu koydum. Biliyorsunuz arkadaşlar, Bangkoklular diğerleri olsun, yani fiyatları yüksek olan bitkiler. Tabii ki içlerinde 10 lira olanlar da var ama fiyatları çok yüksek olup da benim sen bilirsin kargosuna koyduklarım da var arkadaşlar. Şimdi sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Şurada var bakın. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Arkadaşlar 26 tane Kezban Hanım'a bitki koymuşuz. Telefonumun şarjı bitti. Şarj bitince arkadaşlar mecburen şöyle yine onun bitkilerini göstereyim. Şarj bitince mecburen kapattım. Şu Yunus'tan koydum arkadaşlar. 26-27 yapıyor. Yani şöyle söyleyeyim, o kadar hızlı büyüyecek ki arkadaşlar bunlar. Çünkü hepsi kompost saksısından çıktı ve gerçekten güzel çelikler. 150 liraya da bilmiyorum yani, bakın ne kadar çelik de göndersem 5,5'luk saksıyı aşırıp taşırıp dolduruyor arkadaşlar. Yani 5,5'luk saksı ölçütü değil. Bakın şu normalde ayeniyumlar pahalı olmasına rağmen koyuyorum. Onu da koyuyorum. Şunu da koymuştum. Yani 26 arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Şu da var. 27-28 tane bitki var. Bir bakayım. İnşallah diğer video silinmemiştir. Diğer video silinmişse çok üzülürüm. Çünkü kendisine video yapacağıma dair söz verdim arkadaşlar. Şimdi bunun bu şekilde ekilmeden dikilmeden olduğuna bakmayın. Bunlar gerçekten çok güzeller ve 5,5'luk saksı boyutunu çoktan aşarda taşardı arkadaşlar bunlar. Ama bakın 5,5'luk saksı boyutunu bu firet çoktan aşar. Ama diyorum ya, yani kendi saksılarımdan olunca bu şekilde oluyor. Siz de eğer sen bilirsin kargosu hazırlatmak istiyorsanız sukulentler ve kaktüsler Instagram hesabından bana yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Sibel Hanım son anda videoyu kapatıyordum.
Kompost mevzusunu işte anlatır mısınız diye bir yazı yazmış. Instagram'dan mesajlara bakarken gördüm. Hemen kompost mevzusunu konuyu dağıtmadan anlatayım. Çünkü bu konuyu dağıtıyorum arkadaşlar. Gerçekten dağıtıyorum. Şimdi şu torku yoğurt kovasını aldık arkadaşlar. Bunun şu kısmına kadar ben ilk önce altına biraz fındık kabukları koyuyorum. Balçıklanma olmasın altında diye. Sonra şu kısmını arkadaşlar beklettiğim veya şu an günlük güneşlik ortalık şöyle açık alana, şu mesela şuraya arkadaşlar bir kap koyarsınız. O kabın içerisine bitki atıklarınızı koyarsınız. O koyduğunuz bitki atıklarının arkadaşlar olduğu bir yer olur. Bakın bu kopmuş, yine konu dağıldı. Bir kap olur. O kaba doldurursunuz, biriktirirsiniz bitkilerinizi. Bitkileriniz biriktikten sonra üzerine arkadaşlar ben ne yapıyorum? Sıkıştırıyorum. Bakın sıkıştırdığım halde bazen var ya elimle o kadar bastırıyorum ki ayağımla çıksam hoplasam anca. Sonra şu kısma arkadaşlar şu kadar, bakın şu kadar kısma o sebze atıklarını koyuyorum. Sonra fındık kabukları koyuyorum. Fındık kabuklarını görüyordursunuz. Bunlar lav taşı ama böyle lav taşlarını da bakın. Bakın komposttan kalma böyle şöyle ağaç kabukları. Bunlardan oluyor bende. Nereden oluyor? Orkide yetiştirdiğim zamandan onları o kısma koyuyorum arkadaşlar. Sonra üzerini daha eskiden yapmış olduğum kompostun toprağından varsa bahçe toprağı, torf, vermikülit, perlit karıştırdığım toprağı üzerine koyuyorum arkadaşlar. Çok 10 numara 5 yıldız bir vitaminli toprak değil ama şurası, o kısım, şurası. O kısmı da koyduktan sonra bitkilerin ekimini, dikimini yapıyorum. Çünkü bitkileri söktükten sonra kökleri ne kadar, şu kadar falan kalıyor. Sonra bitkiler arkadaşlar altı zaten nemli. Kompost var. Çürümeye hazır meyve sebze kabukları var. Ondan sonra başlıyor alttan nem vermeye. O nem verdikçe bitki merak ediyor. Başlıyor çekmeye. İşte kökü çekiyor, nemi veriyor derken arkadaşlar ben 15 gün sulamıyorum. Bu benim komposta yöntemim. Yazınki yöntemim. Kışın bazen 2 ay sulamıyorum kompost saksısını. Bakıyorum saksı çökmüş. Bakın arkadaşlar bu saksı çökmüş.
Bu demek oluyor ki içindeki kompostlar olmuş demek oluyor. İçindeki kompostları olan saksı artık arkadaşlar sulanmaya hazır. Bakıyorum bitkiler yumuşamaya başlamış. Mesela şunlar susuz değil ama hangisi susuzdur burada? Şunlar mesela susuz. Bakın susuz. Diyelim ki böyle susuzluğunu anladım bunun. Çünkü lastik gibi yumuşamış. Yoksa şöyle yaptığım anda kırılması gerekirdi sulu olsaydı. Çünkü sukular sulu meyveler, sebzeler, pardon çiçeklerdir. Ondan sonra arkadaşlar suluyorum ya, haftada coşuyor bitkiler. Bir daha suluyorum, haftada coşuyor. Bakın şu saksı var ya, şu saksı. Şu saksı altı kompost dolu buranın. Biraz önce ekim yaptım. Bakın şu, hatta güzel ekememişim. Polluğu ekeyim dedim. Şöyle parmağımı daldırdım arkadaşlar. Direkt altta böyle ağaç kabuklarına elim denk geldi. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Nemi almış, ağaç kabuklarıyla arası açılmış ama öyle bir büyüyor ki kökler aradan sarıyor zaten. Buna ekimimi dikimimi yapıyorum. Ekimimi dikimimi yaptıktan sonra arkadaşlar bakın şu 5,5'luk saksıda kulağı kopmuş, böyle burnu kopmuş sukulentler. Bunları buraya ekiyorum. Bunlar kocaman oluyor ve buradan arkadaşlar satışını yapıyorum. Sukulentleri ben komposta baktıktan sonra gönderdiklerim bütün herkes arkadaşlar Rabbime şükürler olsun. Şöyle bana cevap yazıyorlar. Hatta bu akşam veya yarın akşam arkadaşlar yayınlayabilirim veya short videosu yapabilirim. Bir tane arkadaş, içinizden bir arkadaş, ismini de yayınlayacağım. Benim gönderdiğim bitkilerin videosunu çekmiş arkadaşlar. Videonuzu yayınlayabilir miyim dedim. Tabii ki Fatma Hanım yayınlayabilirsiniz dedi. Size onun balkonunu bana çekmiş atmış olduğu videoyu yayınlayacağım arkadaşlar. O kadar hoşuma gitti. O kadar mutlu oldum ki. Biliyorsunuz ara sıra shorts videoları çekiyorum. Kısa kısa videolarda böyle bana gönderen kişilerin fotoğraflarını, videolarını yayınlayacağım arkadaşlar. Onu da o arkadaş çekip heves edip bana atınca inanın saksılar harika. Bir tane gönderdiğim ölmemiş. Mutlaka kompost yapın arkadaşlar. Kompostun sıralaması bu şekilde. Anlamadığınız yer varsa yine sorun, yine anlatalım. Mutlaka bakın, mutlaka anaç bitki yetiştirmek istiyorsanız kompost yapın.
Diyorum ya, yani ne olursa olsun arkadaşlar komposta suladıkça hızlı büyüme, suladıkça hızlı büyüme olayı oluyor. Ve şu saksılardan kaç tane bitki söktüm gönderdim biliyor musunuz? Hala hala dolu dolular arkadaşlar. Hala dolu dolular. Benim hatta diğer saksılarımda kompostların bittiğini, tükendiğini düşünüyorum. Fakat suladıkça onlar da coşuyorlar. Böyle arkadaşlar. Bir de fiyatlar konusunda size bilgi vereyim. Fiyatlar arkadaşlar sen bilirsin kargosu. Sen bilirsin kargosu burası arkadaşlar. Bütün bitki türlerimden var. Sen bilirsin kargosu şöyle göstereyim. Yakından göstereyim, uzak göstermeyeyim. 150 lira. Eğer sen bilirsin kargosu istiyorsanız arkadaşlar şu şekilde size de kargolar hazırlayabilirim. Bu arada gardırop hesabından ücretsiz gönderim yapıyorum. Mesela bu da ücretsiz kargo ile gidecek arkadaşlar. 150 lirayı gardıropsa yatırdı arkadaşlar. Ve bu şekilde arkadaşlar 27-28 tane bitki kaç liraya gitmiş olacak biliyor musunuz? Yani bunu 30 olsa arkadaşlar, yani şöyle söyleyeyim, 5 liradan falan gitmiş olacak bitkiler. 5 lira, 7, 6 liradan gitmiş olacak bitkiler. İnanın 7 lira bile olmamış olacak. Böyle arkadaşlar, gününüz şen olsun, akşamınız şen olsun. Rabbim tüm sevdiklerini ve sonrasında sizleri korusun. Size yarın akşam Cesur'un tekrar bir macerasını, bir hikayesini inşallah unutmam anlatırım arkadaşlar. Cesur gitmiş yavrusunu bulmuş. Yorumlarda yazarsanız bunu yarın akşam inşallah video konusu yaparım. Cesur tekrar yavrusunu bulmuş arkadaşlar. Ve yavrularını Leyli Gül'ü vermiştik ya. Çok üzüldüm tekrar, çok çok ağladım yavrusunu bulmasına bir annelik diye. Gelip bizim kapıda yatıyor, gidip emziriyor, geliyor Cesur. Size bunu anlatacağım. Öğrencilerim bile onun haline ağladı arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın.